Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bugün Fiat Doblo'larda şu ızgaranın altında, yani camlardan gelen suları, kaportadan gelen suları şuradan birikip bir şekilde içine aldığı suları geçiş, yani boşaltım yerleri var. Onlar tıkandığı zaman burada biriken su içeride torpidonunuzun orada olan partikül filtresini oradan çıkarıyor ve aracın içine akıyor. Zaman zaman şurada görebilecek misiniz bilmiyorum. Tam şurada şu. Bunların ağzını açın. Sağ ol abi. Bunların ağzını kendiniz. Şurada da bir tane var. Tam şu bakın. Şurası. Şu. Bunları bir şeyler kurcalarsanız açılacaktır ve burası biriken su buradan içeriye sızmayacaktır. Ağacın altına çekiyorsanız benim gibi bu şekilde yapraktır, ağaç pislikleri falan doluyor. Dolduğu zaman da bu geçiş yerlerini şuraları arkadaşlar şunları tıkıyor çamurla birlikte. O yüzden su gidecek yer bulamıyor. En yakın yerden partikül filtresinin oradan içeriye akıyor. Bunlara dikkat edin. Yani zaman zaman dolmasını beklemeyin. Şöyle biraz kurcalayın. Açılıp su varsa zaten su gidiş yeri bulup akacaktır aşağıya. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, herkese Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.